Belirsiz ve değişkenlik gibi filozofik anlayışları benimseyen bir modern drama türüdür. Nefesini doğru kullanıyorsun, gereksiz yerlerde esler vermiyorsun. Normal bir sesli kitap gibi bunu bize aktarıyorsun. Varoluşçuluk felsefesinden oldukça etkilenmiş, temellerini bu felsefeyle atmıştır. Varoluşçu felsefeye göre bilinç hiçlikten gelir. Hiçlik. Varoluş ölümle sonuçlanır ve sonsuza dek yok olur. Bir adam bir ağacın yanında oturuyor, değil mi? Oturmuş, botunu çıkarıyor. Arkadaşı da ona katılıyor. Godo adında birini bekliyorlar. Yani mümkün olduğu kadar anlatmaya çalışalım, okumayalım. Okey mi? Genç yaşta aramızdan ayrılan değerli hemşerimiz Van Gogh. <laughs>
<laughs>
Ünlü bir Fransız ressamımızdır.
Ne çekmiş ama, ne çekmiş bu? Bu var ya, kulağını mulağını kesmiş, gitmiş, tımarhanelerde yatmış.
Ne çekti? Üvey babası ne gördü?
Ama eski kulağı kesiklerden bu.
Tabii tabii.
<laughs>
Dolapdere'de şey yapar. Bunun babası Arap Kadri'ydi. Malı ondan temin ediyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Arının diyor, değil mi? Arının öyle gelin diyor yani. Bütün o şeyi boşaltın, bütün o kıyafetinizi askıla asın, içeri öyle dalın diyor.
Hı.
Meditasyon, yani oyunculuk biraz da öyle.
Evet.
İlk başladığında genç arkadaşlar herkesi yere yatırırlar. Kapat gözlerini, işte bedenin birazdan işte soğuyacak. Başından aşağı buz gibi suların döküldüğünü hissedeceksin ve onu yavaş yavaş, yavaş yavaş ama bedenine yayacaksın falan şeklinde. Hakikaten deli işi.